Merhaba arkadaşlar. Size Almanya'da bir hastane odasını tanıtacağım. Evet, şimdi burası giriş kapımız. Odamızın giriş kapısı. Burada hemşire çağırma düğmeleri, ışıklarımız açıyoruz. Burada hemen kapımızda dezenfektanlar var. Burada nasıl yapıldığını gösteriyor. Burada bir boydan aynamız var. Şöyle hemen girişte tuvalet banyomuz var. Şöyle göstereyim. Evet, karşısı duşakabin, hemen yanında lavabosu var. Evet, şöyle. Evet, burada yine havlu asmalık yerler. E, fön makinesi. Şöyle büyüteçli bir aynamız var. Yüzünüzdeki kılları falan almak için lavabo güzel. Evet. Böyle büyük bir ayna var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kocaman. Evet, hemen buradan çıkıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir çöp kovamız var. Burası iki kişilik bir oda arkadaşlar. Burada ben yatıyorum. Yanımda kimse yok. Ben tek kalıyorum odada. Evet. Şöyle her kişiye özel televizyonlarımız var. İki adet. Evet, şurada e, giysi dolaplarımız var. İki adet. İki, iki kişilik yani dolaplar var. Hemen bir tanesini size göstereyim. Evet, burada elbise dolabı var. Askılıklar falan. Ufak ufak gözler. Kocaman büyük. Evet. Burada ne var? Burası boş. Burada para kasası var arkadaşlar. Değerli eşyalarınızı koymak için şifreli. Evet. Kendi şifrenize giriyorsunuz. Gidiyorsunuz. Burada bir ufak bir buzdolabı var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İçi boş. Altında yine çekmece. Her zaman. Burası benim dolabım. Öyle yani. Boş şu anda. Ben fazla kalmayacağım için fazla eşya getirmedim. Evet, şöyle gidelim. Başka neler gösterelim.
Bunlar benim ilaçlarım. Evet. Burası yemek yeme masası arkadaşlar. Üstünde yazı yazabilirsiniz. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Bunlar yemek listesi. Vegan olan da var. Tavuklu olanlar var. Sığırlı, domuzlu olanlar var. Evet. Vegan, ben hep vegan seçtim yemeklerimi. Bunlarda da yemek listesi arkadaşlar. Her türlü yemek var içerisinde. Evet. Şöyle gösteriyor yemekler falan. Hayvanlı olanlar var. İçecekler var. Yani böyle. Evet, burası da böyle. Burası hastanemizin arka tarafı, bahçesi. Şöyle göstereyim. Şu karşısı başka bir binaya ait. Öyle bölünmüş. Bizim bahçe şurası sadece. Şöyle gidiyor ileri, ileri doğru. Evet. Hastane, hastane odası böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, temiz bir hastane odası. Evet arkadaşlar. Benim akşam yemeğim bu domates çorbası. Ben e, bağırsakta sorun olduğu için arkadaşlar sıvıyla besleniyorum şu anda. Bu da papatya çayımız. Bir adet de papatya çayımız var. Şekerlerimiz var. Evet, şimdi domates çorbası içeceğim. Akşam yemeği olarak sadece. Ve Kamil'in tea, papatya çayı içeceğim. Evet, benim akşam yemeğim böyle. Evet, hastane odasını nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.